Özellikle çocuklarımız konusunda beklentilerimizi tespit ederken bir anne, bir baba olarak ne bekliyoruz biz çocuklarımızdan diye araştırma yapalım kendi kendimize. Bunu insanların önünde yapmamız gerekmiyor. Kendi kendimize bir akşam yatmadan önce ben üç dört çocuğumdan, beş çocuğumdan ne bekliyorum gerçekten? Nedir derdim diye bir muhasebe yapalım. Eğer biz çocuklarımızın evlendirilmelerini, daire sahibi yapılmalarını, bir devlet işine yerleştirilmelerini, ondan sonra da düğünleri yapılıp o düğünlerden sonra çocukları olmalarını diye çok kısır, garantili olmayan basit bir dünya hayatı içinde kalan arzularla çocuk büyütüyorsak eğer, testimiz, kendimize yaptığımız testimiz bu sonucu veriyorsa, ne bekliyorum ben çocuklardan diye bekliyorsak, bu testle karşılaşırsak biz dünyevi bir arzunun esiriyiz demektir. Asla çocuğumuzun namaz kılıyor oluşu veya işte Kur'an okuyabiliyor oluşu bizi aldatmasın. Biz dünyalık beklentiler içerisindeyiz. Ve büyük bir serveti küçücük bir harçlık gibi çarçur ettik demektir. Tekrar ediyorum. Bir baba, bir anne bu üç çocuktan, beş çocuktan ne bekliyorum diye kendi kendine bir sorgulama yapsa, dese ki sonuçta da işte helalinden yedireyim çocuklarımı, güzel, okullarını okutayım, Kur'anlarını okutayım, başörtülerini takayım, takkelerini de kafasına koyayım, sonra askere de gitsin, sonra düğün de yapalım, devlet memuru da yapalım, beş vakitte namaza gitsin, elhamdülillah. Bu dünyevileşme ruhudur. Bütün bunlar için bir kadının dokuz ay hamile kalmasına vallahi değmez. Bütün bunlar için anne babalık gerekmiyor. Devlet de yapıyor bunu zaten. Kimseyi sokakta bırakmıyorlar. Belediyeler de sünnet düğünü yapıyorlar topluca. Anne ve babanın beklentisi Çocuk namaz kılsın, kötülere karışmasın, evimize hırsız sokmasın, arabamızı arkadaşlarıyla çalıp gitmesin. Eh be mübarek peygamber çocuğu sanki. Bir babanın mutlu olması için yetmez. Çok basit bir beklenti bu. Bir mümin üç beş çocuğundan ne bekliyorsun diye bir nefis muhasebesi yaptığında veya bir erkek eşine, hanım bu çocuklar sonunda neyimize yarayacak bizim? Ne istiyorsun sen yahu? Nedir bu sabır? Mutfağımızdaki mermer çatladı. Bir ana olarak sen çatlamadın hala. Bu sabrı niye yapıyorsun diye sorduğunda bir ananın cevabı ne olmalıdır biliyor musunuz? Hastanelerde çocuk eziyetine değmesi için dokuz ay ana karnında, dokuz senede ana kucağında eziyete değmesi için ne olmalı biliyor musunuz? Ben toprağın altındayken bana rahmetler getiren evlat anası olmak istiyorum. Çünkü ben onu doğurduktan, anne baba olarak büyüttükten sonra bilemedin altmış yetmiş sene daha bana hizmet edebilir. Edecekse, yapabilirse, eşinden vakit bulabilir, arkadaşlarından ayrılabilir, cep telefonunu bırakıp benimle ilgilenebilirse o da. Ama salih bir çocuğun babası olduğum zaman, ben mezarın altındayken kıyamet sabahına kadar melekler beni rahmet üstüne rahmetle karşılaştırırlar. Bunun için baba olmak, bunun için anne olmak değer.